Yerçekimi kuvveti şu an benim burada durabilmemi sağlıyor. Eğer yerçekimi kuvveti şu an var olduğu değerden çok az daha farklı olsaydı yer üzerindeki her şey ya uzayda olduğu gibi havada uçuyor olurdu ya da yerin içine doğru çekilirdi. Allah evreni öyle muhteşem bir dengede yaratmış ki tüm gezegenler, yıldızlar bu hassas değerler sayesinde yerli yerinde duruyor. Ünlü fizikçi Paul Davies, evrendeki fizik yasalarının bu tespit edilmiş ölçüleri karşısındaki hayranlığını şu sözlerle dile getiriyor. İnsan kozmolojiyi araştırdıkça inanılmazlık giderek daha belirgin hale geliyor. Evrenin başlangıcı hakkındaki son bulgular, genişlemekte olan evrenin hayranlık uyandırıcı bir hassasiyetle düzenlenmiş olduğunu ortaya koyuyor.
Eğer yerçekimi kuvveti şimdikinden biraz daha fazla olsaydı, yıldızların oluşumu daha kısa sürede gerçekleşecek ve uzaydaki en küçük yıldızın dahi kütlesi Güneş'in en az bir nokta dört katı büyüklüğünde olacaktı. Bu tür büyük yıldızlar o derece hızlı ve kararsız biçimde yanarlar ki, etraflarındaki gezegenlerde canlı yaşamına elverişli şartların meydana gelmesi imkansızdır. Bu nedenle yaşam için ancak Güneş'in küçüklüğünde yıldızlara ihtiyaç vardır. Eğer yerçekimi kuvveti şu an olduğundan biraz daha fazla olsaydı, evrendeki büyük yıldızların hepsi birer kara deliğe dönüşmüş olacaktı. Eğer yerçekimi kuvveti şu an olduğundan biraz daha fazla olsaydı, en küçük gezegenlerdeki yerçekimi dahi o kadar güçlü olacaktı ki, böceklerden daha büyük hiçbir şey ayakta kalmayı başaramayacaktı. Eğer yerçekimi kuvveti şu an olduğundan biraz daha fazla olsaydı, evren çok daha küçük bir yer olurdu ve ömrü de çok daha kısa sürerdi. Ortalama bir yıldızın kütlesi şu anki güneşimizden bir trilyon kat daha küçük olurdu ve yaşama süresi de bir yıl kadar olabilirdi. Yerçekimi eğer daha güçlü olsaydı, dünya atmosferi çok fazla amonyak ve metan biriktirir, bu da yaşam için çok olumsuz olurdu. Peki ya yerçekimi kuvveti şu an olduğundan biraz daha az olsaydı? İşte o zaman uzaydaki bütün yıldızlar en fazla Güneş'in yüzde sekseni büyüklüğünde bir kütleye sahip olacaklardı. Bu küçüklükteki yıldızlar her ne kadar etraflarındaki gezegenlerde canlı yaşamını elverişli kılacak ölçüde uzun ve kararlı biçimde yansalar da, bu sefer gezegenleri ve canlılığı oluşturacak ağır elementler evrende asla oluşmazdı.
Çünkü demir ve daha ağır elementler ancak devasa yıldızların çekirdeklerinde üretilebilir ve ancak bu büyüklükteki yıldızlar ağır elementleri uzaya yayabilirler. Bu tür elementlerin var olması gezegenlerin ve hayat formlarının oluşması için şarttır.
Evet, izlediniz. Evrene hakim olan müthiş dengeler var. Bu da gösteriyor ki evrenin ve canlılığın yaratılışında hiçbir şey tesadüfen değil. En küçük kuvvetle yıldızları yörüngelerinde tutan, en şiddetli kuvvetle küçücük atomun çekirdeğini kaynaştıran tüm bu dengeleri yaratan Rabbimizdir.